Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsunuz? Ben en son attığım geri dönüş videosundan sonra çok güzel dönüşler aldım sizden. O yüzden de ara vermeden şöyle bir hızlıca materyallerimi çıkartayım ve devam edeyim dedim. Şöyle sularımı da çaylarımı da şuraya koydum. Valla ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum. Şöyle her şeyi çıkardım. Bütün materyalleri. Ondan sonra işte bütün işte her şeyi kaldırmıştım. Bir kutu, organizer kutularıyla her yere toparlayıp kaldırmıştım böyle masanın üstünde durmasın diye. Onlardan şimdi bir kısımlarını çıkardım. Ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Bakalım. Şöyle bir defter aldım yeni. Sharkcraft'tan. Yani defter derken şu kılıf. O kılıfın içini doldurdum. Bununla ilgili de bir video çekmiştim aslında. Olmazsa eklerim bu videonun arasında bir yerine. <laughs> Hani onunla başlamış olalım. Nasıl bir işte paketlemesi vardı, nasıldı vesaire diye. Çünkü gayet güzel, beğendim. Hani belki merak edenler ve almak isteyenler olabilir diye. Bununla ilgili işte bir şeyler yapabiliriz. Bunun içerisindeki refillere bakabiliriz dedim. Belki kolaj yapabiliriz. Daha önceden yaptığım kolajları gösterebilirim. Böyle ortaya karışık bir şeyler yapalım istiyorum. Açıkçası bir yerden başlayıp sizlerle birlikte olmak istiyorum. Şimdi ben önümüzdeki hafta Mersin'e ailemin yanına gideceğim. Orada da işte çok fazla internet vesaire problemi oluyor. Çok fazla işte çekim yapamayacağım ya da işte ne bileyim bir şeyleri paylaşamayacağım. O yüzden de önceden çekeyim ve hani oradayken paylaşayım istiyorum yapabilirsem. Bir de geçmişte çektiğim, yani bu olmadığım süre boyunca çektiğim videolar vardı ama onları bir türlü editleyip paylaşma isteği içimden gelmemişti. Bir de onları çekip onları editleyip yine stok video olarak paylaşabilirim. Böyle geçmişe dönük videolar gelirse aklınızda olsun, yani Ramazan falan diyebilirim aralarda çünkü. <laughs> Öyle. O zaman şimdi Sharkcraft'ın çektiğim videosu gelsin. Arkasından da bir bakayım neler yapacağız. Görüşürüz. Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Arkadaşlar ben bugün Sharkcraft'tan çok güzel bir paket aldım. Şu an aldım. Az önce Sefa Bey sağ olsun teslim etti bana. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bunu o yüzden sizinle birlikte açmak istedim. Umarım siz de aldıklarımı beğenirsiniz. Bence çok güzeller. Çok tatlılar gerçekten. Temmuz ayında da workshopları olacakmış. Katılmak isteyenler bence mutlaka katılsın. Çünkü gerçekten çok tatlı bir yani eşiyle birlikte zaten yapıyorlar. Ama hem çok güzel ürünleri harika hem de gerçekten çok tatlı insanlar yani. Evet.
Ha, çok güzel. Bakın şimdi. Böyle mantarlı bir Travelers şeyi aldım ben. Mantarını da zarar vermek istemiyorum. Sharkcraft'ın kendi şeyi. Şöyle açalım. Evet. Tamam. Aa, çok güzelmiş. Gerçekten ben bunu arkadaşlarımda gördüm. Hani elledim vesaire baktım. Ama gerçekten bu şekilde yakından inanılmaz güzelmiş. Ve bir de bunu elinde tek kendisi yapıyor yani. İçerisine de bir sürü şey koymuş. Şu defterlerin geçtiği şeylerden koymuş. Ve bunları böyle tek tek elinde kendisi boyuyor yani. Gördüm bizzat. <laughs> Gerçekten harika. Çok teşekkür ediyorum. Şuradaki mantar bile çok tatlış. Elinize emeğinize sağlık. Şöyle düzenleyelim. Evet. Bunun içerisine defterlerimi koyup le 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 diye gezmeyi <laughs> planlıyorum. Onun dışında bir de böyle kalemliğim var. Ah, bakın böyle. Aa, o bozmadığım şeylerden tekrardan bir sürü koymuş. Çok sağ olsun. Stickerlardan. Çok güzel. YouTube'da da Sharkcraft ve bu şekilde Instagram üzerindeki yerlerini gösterelim. Şöyle çıkıyorsa ben böyle çıkarmak ve hani zarar vermek istemiyorum. Bir de bu kalemliklere ne zamandır aşık modundaydım yani. Gerçekten çok seviyordum. Çıkmıyor. Şöyle mecbur yırtacağım. Şimdi şu kalemliği anlatacağım size. Beklediğimden daha büyükmüş. Şöyle göstereyim. Bakın böyle iki elim kadar. Ne zamandır bakıyorum bir türlü kısmet olmadı almak. Şöyle açılıyor ve içerisine 9 tane buraya kalem sığıyor ve şuraya da böyle ince bir defterinizi vesaire de koyabilirsiniz. Şurasında küçük bir yapışkan izi varmış diye inanılmaz büyük bir indirim yapmışlardı ve gerçekten hani bu onların ne kadar mükemmel olduklarını gösteriyor. Yani bu şu demek. Yani ben bu kadar küçücük bir izi bile kendi yaptığım ürünlerde olmasını istemiyorum. Yani ben bu kadar mükemmeliyetçiyim demek istiyor hani aslında. O yüzden bence müthiş bir insan, yani insanlar, hatta müthiş insanlar kendileri yapıyorlar vesaire. Gerçekten çok beğendim. O yüzden buradan ellerine, emeklerine sağlık. İki ürünüm de harika. Bundan sonra daha çok ürün alacağım kesin. Çok teşekkür ediyorum şimdiden kendilerine. Görüşmek üzere.
Şimdi arkadaşlar kullanabileceğim her şeyi ayarladım. Şuraya dizdim. Yani aslında birbirine yakın renk tonlarında olan şeyleri çıkardım. Tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Bakacağım. Şimdi önce size şunun için nasıl dizayn ettiğimi göstereyim. Şuraya bir şeyler koydum ama bunlar değişecek. O yüzden şimdilik onları göstermiyorum. Şöyle bir içlik almıştım. Daha önceden kullandığım başka bir Temu'dan aldığım başka bir defter vardı. Onun içerisinde siyahmış. Buralar hep kirlendi. O hoşuma gitmiyor ama en azından hani bu içine bir şeyler koyma açısından ve şu tarafı organize etme açısından bunun iyi olduğunu düşünüyorum. Bunu dışına yerleştirdim ama bakacağım duruma göre. Koyduğum refilleri göstereyim. Bir tane şu Travelers'ın 13 nolu Tomoe River refilini yerleştirdim. Zaten bunun şu ilk sayfasını şimdi hatta şurayı kolajlamayı düşünüyorum. Sonra ikinci olarak bu Travel Notebook'un Ben Store Design olanı, yani gerçek Travelers olmayanın şu küçük kareli olanını yerleştirdim. Yani iki tane boş defterim olsun istedim yanımda. Giderken bunu almayı düşünüyorum ama bakacağım. Belki bu haftalık çizelgesi olan var bir tane. Belki bir de onu alabilirim. Bir de böyle işte içine stickerları falan yapıştırdığım şey var. Sticker notebook olanı var. Bir de onu koydum şimdilik. Dediğim gibi belki şunu çıkartıp veya bunu çıkartıp öteki o weekly olanı alabilirim. Fakat yazın hani zaten çok kalmayacağım için çok fazla yapacağım bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şurasına da şöyle bir tane tatlış bir kedicik taktım. Baksanıza çok tatlı. <laughs> Şimdi bunu çıkartalım daha rahat işlemleri halledebilelim diye. Şöyle aldım tabii. Bunu böyle kullanacağız. Şöyle bir açalım. Buraya şey lazım bir tane. Şu mandallardan. Bakayım bir mandal bulup geleceğim. Zaten dışarıdan da bir inşaat sesleri geliyor. O yüzden muhtemelen bundan sonrasını sessiz bir şekilde çekip üstüne ses kaydı yapacağım. Biraz zor olacak benim için ama daha iyi olacak. Çünkü insanlar şu an şeye başladılar dışarıda <laughs> inşaata. Hadi o zaman görüşürüz.
Evet, tekrardan geldim arkadaşlar. Şu an <laughs> ertesi günden size sesleniyorum. Bence güzel oldu bu arada. Yani yapabileceğimin en iyisi gibi bir şey oldu. Çünkü uzun zamandır hiç yapmadığım için bu tarz şeyleri neredeyse bir 5-6 aydır falan hiç ilgilenmiyorum yani. Journal malzemeleriyle olsun, defterlerle olsun falan. Sadece bir de kalemle normal yazı yazıyordum yani. Ben son durumdan gayet memnunum.
Şimdi bunu yaparken öncelikle şunu hedefledim. Dedim ki elimde var olan ve hiç kullanmadığım malzemeler var. Yani almışım zamanında, sonrasında da hiç kullanmamışım. Öncelikle bunları dedim bitirmeye çalışayım ve hani hiç denemediğim bir şey yapmaya çalışayım. Çünkü hem bu refili ben İtalya'dan almıştım. Merak ediyordum yani nasıl bir şey diye. Sonra Türkiye'ye de geldi birçok yere. Tomoe River kağıtlı Travelers'ın refilini. Hem de böyle gelişi güzel olsun. Hani baktıkça mutlu olayım. İşte biraz daha böyle insanın içini açsın falan. Öyle bir şey düşündüm. O yüzden de hani daha önceden yapmadığım bir şey deneyeyim dedim. Bu şekilde işte samanlardan oluşan bir bunlara işte şey deniyor herhalde. Junk journal deniyor. Tam olarak işte junk journal aslında topladığın, hani o gün içinde yaptığın, ne bileyim bir kafeye gittin, kahve içtin, onun çöpünü alıyorsun, işte peçetesini alıyorsun, fişini biriktiriyorsun veya başka hani bu tarz çiçek, böcek, yaprak bile toplayabiliyorsun. Hani onları bir defter üzerinde biriktirdiğin bir aslında ajanda ve işte journal yapma türü. Fakat bu şekilde de satılan ürünler vardı işte. Ben almıştım daha önceden. Aslında birkaç tane daha farklı malzeme var böyle işte tül gibi. Ondan sonra daha böyle plastik malzemeler falan. Onları nasıl yapıştıracağımı bilemedim yani. Tülleri normal bizim bu çift taraflı bantlarımızda falan yapışsa bile arka tarafa geçirebilir. Bant arkadan görünebilir yani tüllerin arkasından. O yüzden de hani onu şey yapamadım ama bu samanların yapışabileceğine inandım nedense. <laughs> Onda da bayağı zorlandım, birazdan göreceksiniz ama hani bence son durum güzel oldu. Bu yellow yazısının olduğu, işte lalelerin olduğu kağıdı da bu Paper More muydu? O tarz bir işte küçük şeyler var, defterler var. Hani başta da görmüşsünüzdür belki. O defterlerin içerisinde Temu üzerinden almıştım. Onların içerisinde böyle birçok fotoğraf var. Ve hani gerçekten güzel fotoğraflar. Böyle daha soft renklerde, baktığınızda insanın içini açan renklerde falan hoşuma gidiyor yani. Bunu böyle tam ortalayarak kullanayım ve hani bu iki sayfayı ilk başlangıç sayfası olarak yapayım diye düşündüm. Bu sırada da dışarıdan sesler gelmeye başladı. Bu yaz günleri gerçekten hiç uygun değil yani bence. Bir şeyler <laughs> yapabilmek için ya da çekim yapabilmek için vesaire. Ya böyle dışarıda çok fazla insan oluyor ki şu an saat öğlen 12. Bu saatte ne yapıyorlar dışarıda bu sıcakta anlamadım. Ya da çocuklar dışarı çıkıyor ve sürekli oyun oynuyor. O açıdan hani camı kapattım. Bakalım bu şekilde daha iyi olacak inşallah. İşte şu kısımlara da, boşluk olan kısımlara da bu samanları yapıştırmaya karar verdim. Saman kağıtlarım artık neyse. Fakat bunun için Biraz zorlandım. Bu işte piritlerimiz var ya bizim, Lagami'nin piritleri, simli olan piritler. <laughs> Onlarla deneyeyim dedim. Aslında onların iyi bir yapıştırıcı özelliği olduğunu biliyorum fakat benimki artık durmaktan, yani sıcaktan mı durmaktan mı neden anlamadım. Böyle yapış yapış olmuş. Şurada da görüyorsunuz şu an. Elimle dağıtıyorum falan. Bir de bu böyle boşluklu bir yapıya sahip olduğu için de dışarıdan da simleri görünüyor. <laughs> Yani hem samanlı hem simli bir görüntü oluştu. Ama çok umursamadım. Yani kuruyunca zaten o dışarıya verdiği simler de yapışkanlığı da gider diye düşündüm. Bence çok kötü olmadı, idare eder oldu ama sonrasında ben onu kaldırıp altına başka şeyler yapıştıracağım falan, görürsünüz birazdan. Sonrasında bu yellow yazısı tutmadı hiçbir şekilde. Tutmadığı için ben de buraya çift taraflı bant yapıştırdım ve bu çift taraflı bantı da aslında alalı bayağı olmuştu ama onun özelliği gitmemiş neyse ki. Tabii bunu yapıştırdıktan sonra hani biraz kalın duracağını düşünmüştüm ama zaten o çok inceymiş. Sadece o üstündeki bant kısmı kalınmış. Yapıştırdıktan sonra sorun olmadı. Bunu da böyle ortadan kessem mi işte şeyle, siz söyleyin, falçatayla kessem mi diye düşündüm. Sonrasında da düzgün kesemem belki ve oradan da böyle kalkık kalkık görünür, hoş olmaz diye cetvelle ortasından böyle iz yaptım, hani daha hoş görünsün diye. Daha doğrusu hoş görünsün diye değil, rahat kapansın diye. Bence böyle oldu yani. Çok kötü durmuyor. Sonrasında videonun belli bir kısmında şunu fark edeceğim. Ben gittim şey aldım içeriden. Bu yukarıdan tutmalık işte büyük şeyler var ya, ataş gibi şeyler. Onlardan aldım. Fakat uzun bir süre hiç onu kullanmamışım. Belli bir süre sonra kullanacağım ama şu an mesela o defterin kapağının kalkık olması benim <laughs> sinirlerimi bozdu. Yani onu takmayacaksan niye alıyorsun yani? Neyse, sonra dedim ki bu bantlarla işte etrafa böyle farklı renkler katayım. Çünkü işte iki tane daha böyle küçük hem çiçeğin hem de böyle manzara görüntüsünün olduğu işte kağıt yapıştıracaktım, sticker yapıştıracaktım. Onun içinde de böyle patlatmalık işte mavi morumsu renkler vardı. Hani ona benzer bir washi tape geçeyim diye düşündüm. Ama bir taraftan da hani sürekli malzemeleri karıştırıyorum. Acaba şunu mu yapıştırsam, bunu mu yapıştırsam, hani sonradan onu yapıştırmak istersem işte orası garip mi durur, altta mı yapışık kalsın, üstte mi kalsın falan diye bu şeylerle çok uğraştım şu an elimde olan şeylerle. Mesela buna bakıyorum. Çok böyle göz yoracak, kalabalık olacak gibi geldi. Mesela o parçayı kaldırdım sonrasında, hoşuma gitmedi.
Ama ilerleyen zamanda o defterden bir şeyler yapıştıracağım sanki, öyle hatırlıyorum. Ben bu bilet görünümlü olan işte barkodlu falan yazıları çok seviyorum. Hani aynı zamanda da sanki böyle bir yere gitmişsin de işte oradan bir bilet ya da işte bir barkod neyse işte onlardan toplamışsın, boarding pass falan yazıyor işte uçak bileti gibi. Hani onlardan toplamışsın gibi hissettirir ve aynı zamanda o günün bir anısıymış gibi hissettirir diye düşünerek hani bunu böyle bir şey yapıştırmaya karar verdim. Bir de renk tonlarını da uygun buldum kendimce. Bir de şu küçük şeyleri de aslında seviyorum. Hani böyle müzik gibi görünüyor, müzik dinliyormuş gibi görünüyor ve küçük küçük parçaları var falan. Bunları ben almıştım ama doğru düzgün hiç kullanamadım. Hatırlıyorsunuzdur zaten o videoları. İşte yamuk yumuk gelmişti hatta. Sonra ben bunları küçük küçük keserek kullanmaya karar verdim. Çünkü onları böyle washi tape gibi sardığınız zaman kenarlarından fırt fırt atıyor ve o da işte bir müddet sonra şöyle bir soruna yol açıyor. Stickerların yapışkanları gidiyor. Onları da denedim ama onları pek uygun bulmadım. Çünkü çok dolu ve işte yoğun görünecekti. Sonrasında işte böyle şu şekilde yapıştırayım dedim. Bileti yapıştırdım. Sonrasında üstüne de işte şu çiçekli olan küçük şey yapıştırayım dedim. Bunlar da böyle arka arkaya defter şeklinde küçük şeyler var ya, ben her rengini almıştım. Belki görmüşsünüzdür yine videonun başında. Onların işte içindeki defterin içerisindeki parçalardan seçtim onları. Bence güzel oldu bu sayfa için. Hani renk tonlarına uyum sağlamaya çalıştım falan. Yani aslında bu sayfada renk tonajlarına dikkat etmeye çalıştım ama genelde bu şekilde yapmıyorum. Yani kafama göre o anda <laughs> hangi rengi bulursam onu yapıştırıyorum. O da biraz şunu fark ettim. Sonrasında daha karışık ve göz yoran bir görüntüye sahip oluyor. Benim için bunun bir problemi yok. Ben mutlu oluyorum o karışık görüntüye bakmaktan ama genellikle işte sizler için, izleyenler için belki sıkıntı yaratabilir diye bu videoda onu işte o renklere falan dikkat etmeye çalıştım. İşte burada hani söylemiştim ya size birkaç tane farklı şeyi kullanmaya çalıştım. Önüme aldım her şeyi falan diye. Burada da işte böyle kamp malzemelerinin olduğu veya işte daha farklı reading, işte coffee falan o tarz şeylerin olduğu stickerlar vardı. İşte okuma, kahve alışkanlığı bilmem ne vesaire. Öyle olanları aldım. Ya bunlar da şöyle kesmeniz gerekiyor. Kendiliğinden kesimli değil. O benim pek hoşuma gitmiyor. Genellikle falçatayla kesme tahtasının üzerinde kesiyorlar bunları. Daha rahat oluyor ama onlar şu an nerede gerçekten hiç bilmiyorum. O yüzden ben makasla kestim ve şöyle oraya buraya serpiştirmeye karar verdim.
Sonrasında tabii bunlar nasıl olur, nasıl biter falan diye çok emin olamadığım için ilk önce yapıştırmayıp deneyip sonrasında birkaç şey denedikten sonra yapıştırıyorum. Yani normalde bu benim çok yaptığım tarzda bir kolaj ya da işte ne deniyorsa buna, şu yaptığımız şey <laughs> değil. Yani ben çok denemeden direkt yalap şalap yapıştırıp işte aa çok spontane bir şey çıkardım falan diye <laughs> sevinen bir tipim. Çünkü çok heyecanlı ve hızlı karar verip hızlı bir şeyler yapmak isteyen bir karakterim var. Ama onda da yine aynı şekilde az önce söylediğim gibi şeyi fark ettim. Burada da şeyi bulamıyorum bir türlü. Şu sticker'ın arkasını <laughs> sinir etti beni. En sonunda buldum. Neyse, şeyi fark ettim. Yine öyle düşünmeden yaptığınız zaman çok şey oluyor. Dağınık ve istediğiniz gibi olmayan bir görüntü olabiliyor. Ya benim istediğim gibi de işte izlenilesi bir görüntü olmayabiliyor. Ya da belki de izlenilesidir. Bana öyle geliyordur. Bilmiyorum. Söyleyin yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu yazı stickerları da adettendir. Oraya buraya yapıştırdım. Genellikle ben anlamlarına bakmıyorum ama bu sefer baktım ve uyumlu olabileceğini düşündüklerimi yapıştırdım. Güzel oldu bence yani. Neymiş? Leave a little sparkle wherever you go. Yani nereye gidersen oraya bir tane küçük bir yıldız ya da bir parıltı bırak. Oo güzel, ataşımızı <laughs> taktık sonunda. Tebrikler gerçekten. Yani günle ilgili hani güzel bir gün geçirmek, işte çiçekli böcekli bir gün geçirmek veya işte senin oraya bir iz bırakmanla ilişkili bir söz olabilir diye düşündüm. Onu yapıştırdım. Sonra işte bu 2 saattir yapmaya çalıştığım, yapıştırmaya çalıştığım ama bir türlü beceremediğim <laughs> şeyleri sonunda şu fırtıkların, yani çalılıkların altına sokmaya karar veriyorum. Bu benim için gerçekten zor oldu. Bu kısım kolaydı fakat bir sonraki zor oldu. Çıkmadı bir türlü. Sonrasında çalılıklar kırıldı falan filan. Çalılık diyorum onlara da, neyse işte onlar artık saman mı ney, talaş. Talaş, evet. Aslında talaş daha iyi bir tabir. Sonra bu tarafa da bunu yapıştırdım. Buradaki işte çıkmadı bir türlü. Normalde yan yapıştıracaktım. Çıkmayınca ben de pardon dik yapıştırmak zorunda kaldım. Normalde yan yapıştıracaktım. Böyle oldu. Bence idare eder. Çünkü onlar çalılığın üstüne yapışamayacaktı yani belli ki. Altına koyması gerekiyordu. Ben de bu şekilde koydum.
Şu şeyler çok iyi tutmadı. Anladığım kadarıyla Yellow yazısı da tutmamıştı ya hatırlarsanız. O işte kahverengi olan parşömen kağıt değil de ne o? Craft kağıt. Craft kağıtın üstüne, kağıdın üstüne şey sığ yapışmıyor. Herhangi bir şey yapışmıyor doğru düzgün. O yüzden de ben şey yaptım. Piritle yapıştırdım. Tabii ki sonrasında daha güzel şeyler buldum yapıştırmak için. Dıyıdan aldığım böyle kalem şeklinde yapıştırıcılar falan varmış. Onları buldum. Öyle bir şeyle yapıştırsam daha iyiymiş. Çünkü Pirit'im gerçekten tarihi mi geçmiş ne? Ben hani daha önceden kullandığımız böyle okul zamanlarında kullandığımız bu Pirit'in direkt Pirit markasına ait kırmızı var ya. Onların kuruduğunu falan görmüştüm ama bu şekilde cıvık, konuşamadım. Cıvık hale geldiğini ilk kez görüyorum yani. Ben de onun sıcaktan olduğunu düşünüyorum. Sonra oraya buraya böyle tamamlayabilmek adına renkli stickerlar yapıştırmaya karar verdim. Yani bana böyle gözüme çok renksiz geldi ve böyle mavi tatlış bir bulut ve bir ayıcık yapıştırmaya karar verdim ve bence bu kısım bu şekilde tamamlanmış oldu. Bu şekilde yaptım ya. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Umarım her şey çok güzel olur hayatınızda. Sizi seviyorum ve çok öpüyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.